Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zaman sonra video atıyorum. En son saçma bir YouTube kanalım vardı. Şu an on dört yaşındayım. Bir Clash Royale videosu çekeyim dedim. Destem böyle arkadaşlar. Böyle bir girelim. Ne var ne yok. Şuradan bir ödüllerimizi alalım. Her gün olur herhalde, her gün olur. Böyle alalım. Neyse gerek yok. Neyse başlayabiliriz herhalde. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi ne yapabiliriz? Evet, şimdi ne yapabiliriz? Evrimi gelsin diye avcı attım. Valkyrie yarası attım. Pekka'ya Pekka vurdu. Valkyrie vurdu, hata yaptı. Valkyrie bayağı vurdu. Sıkıntı yok. Pekka vurursa bayağı of güzel vurdu. Rakip çok da güzel oynamıyor. Şu büyücünün evrimi gelsin. Prens attı. Şimdi büyücü ve prens atağımız var. Ortadan çıkabilir gitti. Bir avcı daha. O kuleyi aldık. Üç taç. Hızlı oynamaya gerek yok. Şu an bekleyeceğim. Vurdu. Allah kahretsin. Son anda kuleyi savunduk. Sağdan güzel oynadık. Güzel vurmadı. Ana kulenin canı bayağı azaldı Şimdi adamın iskeletleri şu an var. Onun için bekleyeceğiz. İskeletleri yoksa İskeletleri kullanmışsa sağlam kart alıyor. Sağlam kart. Tekrar tekrar sonra ikisi de oldu alıyor. Çok sağlam alıyor. Güzel geldik. Şuradan büyücüyle devam ediyoruz. Büyücünün canı çok az. Bir Valkür. Valkür. Pekka'sı var. Sıkıntı yok. Avcı attım. Bir yarasa. Çok kötü hamle. Çok kötü geldi. Çok güzel savunduk. Hiç sıkıntı yok. Prens'i bastık. Adam iskelet ordusu atacak büyük ihtimalle. Tamam, Valkür bastı. İskelet ordusu da attı. Şuradan büyücüyü gönderdim. İskelet ordusu doldu. Tamam. Mükemmel. Ah. Canı kötü oldu. Hadi. Biz hayır. Şöyle kullanıyorum. Şöyle bir avcı. Ama oğlum bizim kulenin canı azmış. Ben hiç ona fark etmedim. Abi. Bakalım. İlk maç kötü geçti. İkinci maça geçelim. Abi çok var. Kardeşimin kanalı da var. on yaşına girmiş, havalara giriyor köylü şu an. Kanalın adı Falex yetmiş altı yetmiş dört, Minecraft videoları paylaşıyor. Ama o gelene kadar şuradan iksir barını. Bakalım. Destesini bilmediğim için yavaş oynamam gerekiyor. Pekka gönderdim. Kesecek onu. Güzel. Valkür attım oraya. Valkür alacak. Prens sıkıntı oldu. Sağa hiç savunmayacağım. O benim destesini iksiri az şu an. O yüzden Prens'e vurma ihtimali var. Ah. Prens orada vursaydı kuleyi almamış olabilirdik arkadaşlar. Oh, çok güzel oynadı. Prens vurdu bu. Ama kuleyi de beraber. Bir prens daha mı atsak yoksa şey yapalım.
Güzel bir savunma yapalım. Şöyle bir atağa çıkalım. Sağdan da o, ee, kart atmaz diye düşünüyorum ama attı. Yenisi sonra. Bunu attığı anda hayır, iksirim yok. İksirim yok, iksirim yok, iksirim yok. İksirim yok, iksirim yok, hayır. Ana kuleyi aldık büyük ihtimalle. Sol kuleyi versek de ana kuleyi aldık. Ana kuleyi aldık. Kolaydı. Kolaydı. S, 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 S. Tekrar oynaya basıyorum arkadaşlar. Desteleriniz varsa destelerle, dediğiniz destelerle oynayabilirim istiyorsanız. Evet, evet. Uzun zaman sonra video atıyorum. Eski videolarıma bakıp gülüyorum arkadaşlar. Başla artık. Niye başlamadı bu? Hadi. Hadi. Şu an savunma yapacağım. Tamam. Kötü. Çok para harcıyor. Güzel. Hep bir tane vursa bile çok iyi. Güzel, çok güzel. Sıkıntı oldu. Ne yapacağım bilmiyorum. Abi ciddi misin? Savunma aldım abi. Zarar görmesin diye. Kartım yok. Evet, bekleyeceğiz. Benim iskelet ordusu varmış Allah'ım. İskelet ordusunu harcadığı için soldan prens gönderdi. Prens Bizim kuleyi nasıl almadı? Bizim sağ kuleyi almamız gerekiyor. Bu çok kötü haber olur. İksir olmadığı için saçma şeyler atıyor. İskelet ordusu saçma sapan bir yerde kullandığı için geriden prens atacağım. İskelet ordusu çok basit oluyor ya. Güzel oluyor. Çok saçma. Tamam. Vurdu.
Şuradan bir tek daha. Hayır. Allah kahretsin. Oo, çok iyi var. Süper şövalye aldım ya. Süper şövalye geldi. Oo, süper savunduk be. Acayip iyi savunduk. Acayip iyi savunduk. Çok güzel. Şöyle kullanalım. Hayır, kule gitti. S, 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 S. Son bir maç daha atayım. Oh ben dostum. Hadi ya, hızlı ol ya. Oha, bin iki yüz top. Ben bu arada eski, çok eski bir eski hesabım böyle eski. Ama ben oynamıyordum yani, vardı ama hiç girmiyordum. iki bin kupa falan da hesabım. Sonra yükledim arkadaş çevreden falan görüp yükledim. Ve bir ara bağımlı oldum. beş bin kupa oldum, daha da çok girmiyorum oyuna. Desteğleriniz varsa gelirim arkadaşlar. Evet. Ahmet gelsin biraz, ne yapıyorsun? Kardeşimin kanalı var. Abone olmak istiyorsanız abone olun. Oha, adamın canı niye bu kadar fazla? Alex yetmiş altı neydi? Hayır. Prensi ileriden attı. Evet attı. Saklayacak kartı yoksa oha, P K. Hayır, P K gitti, hayır. Çok hayır ya. Ne yapacağız şimdi? Ahmet şımarma lütfen. Ahmet Bey. Oğlum yarasalar kocaman Pekka'yı öldürdü be. Avcı avcı. Sağ kule bayağı iyi. Tamam. Ben şimdi yerine baksak kadar Hadi Price bakalım ne yapacak sence? Saldırı var. Tekrar gidiyor. Çok az önce Price'den. Biraz saldırı attı. Şimdi ben diyorum. Bir tane o geldi. Ah. Dakikası açıldı büyük ihtimalle. Gene şey yaptı. Tamam. Bakalım mükemmel oluyor. Aa, normal. Sıkıntı yok. Kuleyi alırız ya. Kuleyi alırız. Alamayacak mıyız? Ya at biraz çok vursana var ya. Şuraya avcı atıyorum. Aha, avcı nasıl tutuyordu ben anlamadım. Hayır. Abi vur şunu avcı ya. Abi ciddi misin siz? Niye oynamıyorsun? Hayır. Vur artık ya şu cellat şerefsiz ölmedi ya. Şerefsiz. Video bu kadardı, hadi bay bay. Görüşürüz.